Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir önceki videoda olduğu gibi Heejin hakkında olacak. Fakat bir önceki videodan farklı olarak bu sefer olayda NewJeans de var. Dispatch'e göre NewJeans'in LE SSERAFIM'in ajansı olan Source Music'ten kaçırıldığı hakkında bir iddia var ve NewJeans'in çıkışlarının gecikmesinin nedeni de buna bağlandı. Fakat Heejin açıklama yaptı ve bu iddiayı yalanladı. Bunun üzerine Heejin de de yasal olarak daha büyük önlemler alacaklarını belirttiler. Ve Source da aynı şekilde durmadı ve Heejin'e karşı yasal işlem başlatacaklarını dile getirdiler. Heejin'in gerçekleri çarpıttığını ve sürekli yanlış bilgiler verdiğini söyledi. Bana kalırsa kaçırma gibi bir durum söz konusu bile değil, tamamen götten atma bir olay. Böyle şeyleri pek bilmem fakat aklı olan insan bilir ki kızları geçtim şirketin rızası olmadan kızların Source'tan geçmesi yani Dispatch'e göre kaçırılması söz konusu bile değil. Bunlar resmi işler ve böyle bir şey yapıldığı takdirde dava açılması söz konusu. Yani bunlar çok yetenekliymiş ben bunları kaçırayım deyince olmuyor o işler. Diğer bir konu olan NewJeans'e gelelim. Biliyor musunuz bilmiyorum fakat NewJeans'in daha çıkış yapmadan önceki pratik videosu kızların haberi ve rızası olmadan sızdırıldı. Bu yüzden kızlar ve aileleri HYBE'a karşı protesto yaptığını ve şirketin yani ADOR'un da HYBE'a karşı yasal işlemler başlatacağı söylendi. Ayrıca Heejin kızlardan izin alınmadan onlara B T S M V'sinde yer verildiğini söyledi. Yani o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam kızlar Source'un üzerindeydi. Bu olayların hepsinin de NewJeans'in ikinci yılının üstünde çıkması doğal olarak dikkat çekti. Genel olarak olaylara bakarsak gerçekten çok karışık. Bir de kaçırma olayı aşırı saçma. Kaçırma gibi bir şey söz konusu bile değil. Bu yaptıkları imaj karalamaya çalışmaktan başka bir şey değil. Videoyu bitirmeden önce açıklama yapmak istediğim bir konu var. Bildiğiniz üzere skandalları sıraladığı bir video var ve videoda açıklamamı isterseniz açıklayabileceğimi söyledim. Uzun süredir bu konu hakkında video yapmadığım için unuttuğumu düşünebilirsiniz fakat unutmadım ve video yapacağım fakat ne zaman olduğu hakkında kesin bir tarih veremiyorum. Bu videoda bu kadardı. Eğer yanlış anladığımı düşündüğünüz bir yer varsa veya kendi fikrinizi belirtmek isterseniz eleştiriye açığım. Ne zaman geleceği belli olmayan diğer videoda görüşürüz.